Metin. Ekle menüsü altında yer alan metin bölümünü inceleyelim. Metin kutusu bağımsız bir alan oluşturur. İstediğiniz metni buraya girebilirsiniz. İstediğiniz konuma taşıyabilir, döndürebilirsiniz. Üst bilgi ve alt bilgi seçeneği ile sayfanın altına veya üstüne bilgilendirme yazılabilir. WordArt seçeneği farklı stillerde yazınlar için alan oluşturur. İmza satırı, imza, ünvan, e-posta adresinin girilebileceği bir pencere açar. Nesne sekmesi, seçilen nesne türüne göre nesne ekler. Simge sekmesi ise klavyede bulunmayan simgelerin sayfa içerisine eklenmesini sağlar.